Özür dilerim, rahatsız ettik. Sizi bekliyorlar.
Tamam.
İyi gördüm seni.
Ben de sizi.
Yok canım, ihtiyarlıyoruz. Hmm, dargınım sana. Hiç arayıp sormadın beni.
İşim dışarılarda. Aylarca Türkiye'ye uğramadığım oluyor abi.
Biliyorum. İki senedir takip ediyorum seni.
Hayrola?
Dışarılarda yaptığın işlerden haberim var. Patronun da çok memnun senden. Öyle olmasa koskoca Almanya irtibat bürosunu verir miydi sana?
Ha, bakıyorum da antenleriniz çok kuvvetli.
Şerefe, işbirliğimizin şerefine.
İşbirliği mi?
Benim hesabıma çalışacaksın Avrupa'da. Heh. Üç dört senede seni sayılı zenginlerin ve güçlülerin arasına sokacak bir iş bu.
Niçin beni seçtiniz? Sizi kurtardığım için borçlu değilsiniz bana.
Kimseye borçlu kalmam ben. Hayatımı kurtardın diye sana borçlu olduğumu hissetseydim, milyonlara boğar öderdim sana borcumu. Hayır. Seni yeteneklerinden dolayı seçtim.
Üç dört senede bir servet kazandıracak iş pek kanuna uygun olmasa gerek.
Kanunları insanlar yapar. Sonra da yorumlarlar. Benim yorumuma göre bir kanunsuzluk yok. Başkalarının fikrine gelince hiç mi hiç ilgilendirmez beni. Pasaportun var değil mi?
Hı hı, hı.
İyi, üç güne kadar gideceğiz. Sana her şeyi orada gösterip anlatacağım. Tek bir şartım olacak. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Bir müddet de Türkiye'ye dönmeyeceksin.
Yapamam. Evleniyorum.
Beklesin.
Ama bilmiyorsunuz.
Seviyorsa bekler.
Yapamam.
Dur. Avansım. Yirmi bin dolar. Yarın sabaha kadar izinlisin. Saat tam onda bekleyeceğim seni.
Üç dört senede sayılı zenginlerden olacaksın. Güçlü olacaksın. Benim gibi güçlü olacaksın. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Seni seviyorsa bekler. Seni seviyorsa bekler. Seni seviyorsa bekler. Seni seviyorsa bekler.
Ah! <laughs> Beğendin mi? Nen var senin?
Bir şeyim yok. Güzelliğine çarpıldım.
Benden bir şey saklıyorsun sen.
Bırak çocukluğu.
Kötü bir şey mi oldu?
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Hayatımda ilk defa bu kadar mutlu oluyorum Faruk. Korkuyorum, çok korkuyorum.
Özür dilerim. Yapamayacağım.
Otur.
Çok işim var.
Otur dedim sana.